Herkese merhaba, ben Savas Senel. Günlük İletişim İçin İngilizce Kelime ve İfadeler adlı video serimize devam ediyoruz. Dördüncü videodayız. Sizlerle günlük yaşamda kullanabileceğiniz İngilizce ifadeleri paylaşıyoruz. İlk başta basitler geliyor, sonra yavaş yavaş zorlaşacak. Basit de olsalar, ilk kısım basit cümlelerden de olursa bunlar aklımıza gelmeyebilir. Yani basit şeyleri mutlaka biliyor olmayabiliriz. Dolayısıyla duymakta çok büyük yarar var. Sizlerle dördüncü videomuzda bu cümleleri ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Ve hemen çalışmamıza geçelim. Ama ondan önce bir sözümüz var tabii. Sizlerle güzel bir söz paylaşma adetim var. Geçen videomuzda da bu söz vardı. Güzel bir söz, tekrar paylaşıyorum. A different language is a different vision of life. Başka bir dil, farklı bir dil, farklı bir hayat görüşüdür. Yani hayata farklı bir açıdan bakarız. Peki ne yapıyoruz şimdi? Respond to good news. Respond to good news. İyi haberlere nasıl tepki veririz? Congratulations. Nedir congratulations? Tebrikler. Yani birisi der işte bebeğim olacak ya da ev aldık. Ne deriz? Congratulations. Tebrikler. That's great. Bu harika. How wonderful. Ne kadar güzel, ne kadar harika, ne kadar hoş. Awesome, awesome biliyorsunuz. Gençler de çok seviyor bu kelimeyi. Harika, çok güzel anlamına gelen bir kelime. I'm so happy for you. Senin için gerçekten, yani senin adına çok mutluyum. Senin için, senin adına çok mutluyum. Senin adına mutluluk duyuyorum ifadesi. Peki when you hear bad news. Kötü bir haber duyduğunuzda ne yaparsınız? Oh no. Aa, hayır. That's terrible. Yani tabii ki bu that's terrible gerçekten çok ciddi bir durum söz konusu olduğunda. Çünkü moral bozucu bir ifade. Söylediğinizde çok hakikaten moral bozucu bir şey olmuş olmalı zaten. Kesin söylediğiniz hafif kalsın. Poor you. Zavallı şey. Ay acıdım, üzüldüm, kıyamam gibi anlamlara geliyor. I'm so sorry to hear that. Bunu duyduğuma çok üzüldüm. I'm sorry for your loss. Kaybın için çok üzgünüm. Başın sağ olsun. Bu daha çok vefatlarda söylenen, kullanılan bir ifade. Invitations, davet etme. İnsanları nasıl davet ederiz? Are you free on Saturday? Cumartesi günü boş musun? Yani planlarında boşluk var mı? Are you doing anything? Herhangi bir şey yapıyor musun? On Saturday. Cumartesi günü herhangi bir şey yapıyor musun? Ve davete karşılık da let me check my calendar. Yani takvime bir bakayım, programa bir bakayım diye cevap verebilirsiniz. Do you wanna, do you wanna have lunch with me?
Do you wanna have a nice lunch? Güzel bir öğle yemeği yemek ister misin? Akşam yemeği yemek ister misin? Konuşma dilinde daha çok. Would you like to biraz daha resmi. Would you like to have lunch with me? Would you like to have lunch at that new restaurant? Benimle bir akşam yemeği, benimle öğle yemeği yemek ister miydin? Arzu eder misin? O güzel, o yeni açılan lokantada öğle yemeği yemeyi arzu eder misin? Şeklinde bir ifade. Evet, devam ediyoruz. I'd love to. İsterim, arzu ederim. Yani bir şeyi kabul ettiğinizde bunu söylersiniz. Fakat but diye de devamı gelir. Biraz sonra göreceğiz. Yani I'd love to diye başlayıp bir mazeret de beyan edebilirsiniz. Sounds great, harika. I'd love to but I have another commitment plan. I'd love to but I have another plan. Yani isterim, çok isterim ama başka bir planım var, başka bir sözüm var. Commitment burada söz demek, söz anlamına geliyor. Commitment normalde adanma demektir de e, burada tabii söz anlamına geliyor. Birisine verilmiş sözü var. I don't think I can. Ya yap, yapabileceğimi hiç zannetmiyorum. Gelebileceğimi hiç zannetmiyorum. Orada olacağımı, olabileceğimi hiç zannetmiyorum, sanmıyorum anlamında bir cümle. Maybe another time. Maybe another time. Belki başka bir zaman anlamına gelen bir ifade. Make respond to an offer. Bir e, ikrama e, cevap vermek. Make an offer, ikramda bulunmak, teklifte bulunmak. Respond to an offer da bir ikrama, bir teklife tepki vermek. Would you like a drink? Bu nedir? Teklif yapıyorsunuz. Bir şey içer misin? Uh, do you want some water? Biraz su ister misin? Biraz konuşma dili, do you want some water? Tabii konuşma dili kötü olduğu anlamına gelmiyor. Biraz daha samimi. Would you like a drink? Biraz resmi oluyor. Can I get you something to eat? Sana yiyecek bir şey getireyim mi? Can I get you something to drink? Sana içecek bir şey getireyim mi? That would be great, thanks. Değil mi? That would be great, thanks. Teşekkür ederim, çok iyi olur. Çok iyi olur. Teşekkür ederim. Yani evet anlamına geliyor. No thanks, I'm okay. Bu ne demek? No thanks, I'm okay. Yani gerek yok. Ee, hayır, teşekkürler. İyiyim böyle. Peki, talk about future plan. Yani gelecek plan hakkında konuşalım. En çok kullanılan kalıplardan birisi I am going to visit my brother tomorrow. Mesela erkek kardeşim yarın ziyaret edeceğim. Future perfect, future tense. I'm planning to visit my brother tomorrow. Erkek kardeşim yarın ziyaret etmeyi planlıyorum. Going to kadar kesin değil. I hope çok kesin değil. I hope to visit my brother tomorrow. Erkek kardeşim yarın ziyaret etmeyi umuyorum. Yani böyle bir şey var kafamda ama. I'd like to visit my friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımı ziyaret etmeyi istiyorum, arzu ediyorum diyebilirsiniz. I might, may bunlar fifty fifty tabiri caizse. yüzde elli yüzde elli. Olasılık. I might visit my uh, friends tomorrow. I may visit my friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımı ziyaret edebilirim.
Ziyaret etme ihtimalim var. I am thinking about nedir? Düşünüyorum bu konuda yani. I am thinking about visiting my friends. Tabii bu kalıplardan sonra fiilin nasıl geldiğine dikkat edelim. Bu önemli. I am thinking about visiting my friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımı ziyaret etmeyi düşünüyorum. Talk about likes, dislikes. Likes ne demek? Hoşumuza giden şeyler. Dislikes ne? Hoşumuza gitmeyen şeyler. Ne diyor mesela? I love soccer. Soccer nedir? Futbol. Türkiye'de oynanan, ülkemizde oynanan futbola soccer denir. Çünkü futbol deyince çeşitleri var. Türkiye'deki futbol, bizim bildiğimiz futbol soccer'dır. Two, iki, I'm really into. I am really into soccer. Yani gerçekten futbol seviyorum demek. I am really into music. Müzikten çok hoşlanırım demek. Like'tan biraz kuvvetli. I am really into baseball. I am really into basketball. Yine aynı şekilde. I live for soccer. Futbol için yaşıyorum. Bu tabii çok böyle tutku düzeyinde sevdiğimiz şeyler için kullanılır. I live for football, basketball, music, my friends. Arkadaşlarım için yaşıyorum. Çok seviyorum arkadaşlarım demek. Okay, soccer is my thing. Bu ne demek? Futbol benim olayım. Soccer is my thing. Futbol benim olayım demek bu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ne yapıyoruz? Sevdiğimiz şeyleri anlatmış oluyoruz. Hoşumuza giden şeyleri nasıl anlatırız? Devam edelim. I'm crazy about soccer. I'm crazy about football. Futbolu çok seviyorum. I am not a huge fan of modern art. Yani modern sanattan pek hoşlaşmıyorum. Yani pek aramız iyi değil. I'm not a huge fan of uh, basketball. Basketboldan çok hoşlanmıyorum. Aramız çok iyi değil. Modern art isn't my cup of tea. Bu da ilginç bir ifade. Modern sanat benim çayım değil. Yani İngilizlerin çaydan hoşlandıklarını düşünürsek yani benim hoşuma giden bir şey değil demek istiyor. I don't really care about basketball, football, modern art. Yani modern sanatla pek ilgilenmiyorum. I'm not into, I'm not into, for example, I'm not into cars. Arabalarla pek ilgilenmiyorum. Tabi olumlu da olabilir. I am into cars. Yani arabaları severim demek. I can't stand, hiç tahammülüm yok yani. I can't stand rock music. It is too noisy. Mesela rock müzikten hoşlanmıyorum. Dayanamıyorum çünkü çok gürültülü ifadesi e, gibi ifadeler kullanabiliriz. Make a suggestion. Nasıl insanlara tavsiyede bulunuruz? How about trying something new? Yeni bir şey denemeye ne dersin? How about going to movie, movies tonight? Bu akşam sinemaya gitmeye ne dersin?
Why don't you? Bu aslında why don't you nedir? Soru gibi görünüyor fakat aslında soru değildir. Nedir? Bir tekliftir. Tabi bağlamına göre soru da olabilir. Why don't you go out and have some fresh air? Neden dışarı çıkıp şöyle güzel bir temiz hava almıyorsun? Maybe we should go to the cinema tonight. Bu akşam belki de sinemaya gitmeliyiz. Ne dersin? Belki de sinemaya gitmeliyiz. İyi olur bizim için. I would recommend going to the doctor. Doktora gitmeni tavsiye ederim. I would recommend going to the doctor. I would recommend studying English. İngilizce çalışmanı tavsiye ederim. Çalışmayı tavsiye ederim. Have you thought about buying a new computer? Yeni bir bilgisayar almayı düşündün mü? Have you thought about moving to another flat? Başka bir daireye taşınmayı düşündün mü? Bu konuda kafa yordun mu? Ele aldın mı? Anlamında bir ifade. Peki iş hakkında sorular sormak ve konuşmak nasıl olur? Bu işimiz hakkında nasıl konuşuruz? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? What do you do? Ne iş yaparsın? Şimdi what do you do genel bir sorudur. Çünkü what is your job diye sorulmaz insanlara. Çünkü belki maaşlı işi yoktur, kendi işi vardır. What do you do dediğiniz zaman meşgale, neyiniz, neyle meşgulsünüz, meşgaleniz nedir, işiniz nedir anlamında genel bir sorudur. What do you do dediğinizde karşınızdaki iş insanı ise işini söyler. Yok maaşlı bir işi varsa onu söyler. What do you do for a living? Yani nasıl geçinirsiniz tarzında bir soru. What do you do daha sanki güzel. I work at Microsoft. Microsoft'ta çalışırım. I work at a school. Bir okulda çalışırım. I'm an accountant. Muhasebeciyim diyebilirsiniz. I'm unemployed. Yani işsizim. I am between jobs at the moment. İşsizim demek. Yani iş arıyorum demek. I'm unemployed. I'm between jobs at the moment. İşsizim demek. İş arıyorum. I'm looking for work. İş arıyorum demek. I'm a stay at home mom dad. Ben evde çalışan birisiyim. Yani çalışmıyorum şu anda. Ee, evdeyim. Çoluk çocukla aileyle ilgileniyorum anlamında bir cümle. I run my own business. I run my own, own business. Ben kendi işimi yapıyorum. I'm a freelance writer. I'm a freelance writer. Serbest çalışan bir yazarım. I'm a freelance designer. Serbest çalışan bir tasarımcıyım diye devam edebiliriz. I am retired. Evet. Ve en sonunda ne var arkadaşlar? I am retired. Peki ilişkileri nasıl tarif ediyoruz? I am single. Tekim, yalnızım. Bekarım. I have a boyfriend. Erkek arkadaşım var. I have a girlfriend. Kız arkadaşım var. We are engaged. Nişanlıyız. Yani birbirimize verilmiş sözümüz var.
Yani evlenmek üzere. We are getting married in June. Haziran ayında evleneceğiz. Evleniyoruz. I am married. Evliyim. I have been married for ten years. on yıldır evliyim. Tabi on yıl sözü geçince present perfect tense oluyor. I am divorced. Boşandım. I am widowed. Dulum. Yani my husband, my wife has died. Yani tarafta kocası veya karısı vefat etmiş. I'm not looking for anything serious. Ciddi bir şey aramıyorum. Yani bir ilişki peşinde değilim demek istiyor. I'm not quite over my ex. I'm not quite over my ex. Daha ne demek? Ee, yani e, ayrıldığım kişiyi tam unutamadım. Yani yeni bir ilişkiye hazır değilim anlamında bir ifade kullanılmış. Peki ilişkilerde burada kalalım. Ve size çalışmalarımdan bahsedeyim. Her videonun sonunda yaptığım gibi. Ben internet üzerinden dersler veriyorum. Online dersler. on beş yirmi yıldır bunu yapıyorum. Yani özellikle virüs döneminde çok yayıldı ama ben daha önce bunu yapıyordum. Türkiye'nin her tarafına, teorik olarak dünyanın her tarafına ders verebilirim. Tabii ki online, Skype, Zoom gibi programlar, uygulamalar vasıtasıyla. Bilgi almak isterseniz savassenel at gmail nokta com adresine yazabilirsiniz. Zaten videoların altında ve içinde e-mail adresim var. Bunlar da kitaplarım, Yabancı Dil Serüvenimiz hakkında yerli yazılar ve Az Acılı ve Kalıcı İngilizce adlı kitaplarım. Bunlar Türkçe kitaplardır. Ders kitabı değildir, İngilizce değillerdir, gramer kitabı veya reading kitabı değildir. Bunlar rehber kitaplardır. Yani çünkü İngilizce yabancı öğrenirken öğrencilerin, öğrenenlerin çok para, emek, zaman kaybı yaşadığını gördüğüm için otuz yıllık birikimimi, gördüklerimi, tespitlerimi burada sizlerle paylaştım bu kitaplarda. Ve bunlar diğer kitaplarım. Bu kitapları ve diğer kitaplarımı sıfır beş yüz yedi iki yüz yetmiş altı sıfır dokuz elli dokuz nolu telefona WhatsApp mesajı yazarak edinebilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Bunlar da linklerim. Benim linklerimin, yani sosyal medya mecralarımın, hesaplarımın yüzde doksanı İngilizce yabancı öğretimiyle, öğrenimiyle ilgilidir. Buradan istediğinizi takip edebilirsiniz. Hepsini veya seçtiğiniz birkaç mecrayı takip edin. Ve lütfen tabii ki YouTube kanalıma abone olun. Şu anda seyrediyorsanız bu videoyu muhtemelen YouTube'dasınız. Zaten aboneyseniz çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olun diyorum. Böylece sizin desteklerinizle çalışmalarımıza devam edebiliriz. Ve bu da benim logom. Logom ne diyor? Savaş Şenel düşünür de paylaşır. Yani herkes düşünüyor belki paylaşırken. Fakat benim için çok daha önemli bu. Çünkü sizlerin zamanını alıyoruz. Bu videolara zaman ayırıyorsunuz. Dolayısıyla yararlı olan şeyleri gerçekten İngilizce öğreniminizi etkileyecek olan, etkileyeceğini düşünün bilgileri sizlerle paylaşıyorum.
Kanalıma abone olmanızı tekrar rica ediyorum. Abone iseniz teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Zor günlerdeyiz. Gelecek videomuza kadar sizlere ve ondan sonrasında da tabii sağlıklı, güzel günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.